Ayeti okuyorum. Bakara suresinin 159. ayeti. Bu ayet bize de indi. Ha ondan önce Cuma suresi 5. ayeti okuyacaktım. Öyle karambole gitti gitmesin. O ayet Cuma 5. ayette bakın ne diyor. Ya ayet benim, sadece tercüme ediyorum. Yani yorum yapmıyorum. Doğrudan tercümesi şu. Estağfirullah. Meselüllezine hummilut tevrate sümme lem yahmiluha kemeselil himari yahmilu esfara. Tevrat'la yükümlü tutulmuş olmasına rağmen yükümlülüğünü yerine getirmeyenler sırtına kutsal kitap yüklenmiş eşeklere benzerler. Hiç böyle kıvırtacak bir şey yok. Doğrudan ayetin tercümesi bu. Cuma suresi 5. ayet. Ne demek istiyor? E canım o Tevrat'la alakalı yok canım. Onunla alakalıysa bu kitapta niye duruyor? Bunu Yahudiler mi okuyor bu kitabı? Peki sen Kur'an'la yükümlü tutulmuş olmana rağmen yükümlülüğünü yerine getirmiyorsan onlara merkep benzetmesini yapan Allah sana aferin mi diyecek? Ne zannediyorsun? O ayetin orada zikredilmesinin sebebi siz böyle davranmayın ahlakını öğretmektir.